Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu yükledikten sonra direkt yayına geçeceğim. O yüzden direkt videoyu çekeceğim. Ben burada hapishane yapıyordum arkadaşlar. Hapishaneyi bitirelim dedim bu videoda. Yavuz'a bakın, kocaman bir hapishane yapıyorum. Burada sandıkları falan bırak. Yavuz burada kala kalacak. Merak etme, en sandığından sana eşyalar getireceğim. Dur şimdi bakın böyle küçük. Ama Yavuz'a yeter mi? Tabii ki de yeter. Sana neler koymuşum sandığını. Ona göre sandığını dolduracağım arkadaşlar. Bırakayım sandığını. Bu böyle. Eşyalarını koyacağız sana. Tüm eşyalarını koyacağım. Özel bir sandıkta biriktireceğim onları, tamam? Tamamdır, anlaşıldı. İki tane görünmezlik iksiri atacağım, koyacağım arkadaşlar. 6 dakikalıktan. İki tane de gece görüşü koyacağım. Yavuzcuk biraz eğlensin, o kadar da sıkılmasın diyoruz. Her gün her öğün için yemek göndereceğim sana, merak etme. Zırhını mı vermedim ben? Ana zırhımı unutmuşuz. Nerede bu? Bir tane zırh askılı. Zırh. Bak burada ikide bir kafanı da değiştirirsin diye bunu koydum Yavuz. Bak bu katlardan kesinlikle çıkamayacak. Ne oldu?
Çıkın.
Gülüyor.
Creeper kafası yapıyor komik.
Evet, gripleri koy. Tamam hadi gripleri koydum, gripleri.
Onun zombilisi de var biliyoruz ki de.
Evet ama ben bunları buldum, o yüzden onları koydum. Merak etme, onları da ehlerim yakın zamanda. En sandığıyla gönderirim. Sonra sana tahta balda değil, tahta gazma. Taş eşyalar yapabileceksin. O kadar da götür değil. Sonra bir tane de bahçe mi yapsam acaba sana? Ama kaçarsın diye korkuyorum. O yüzden ağaçlarını ben vereceğim sana. Burada daha koymamışım ağaçlarını, değil mi? Evet, daha koymamışım. İlk önce şu giysi işini halledeyim. Ah. Az zırhın. Bunlardan ikişer tane koyalım. O kadar da acımasız değiliz. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar şunlardan da iki tane koyacağım. O kadar da acımasız değil. Yayına özel bir server oluşturdum arkadaşlar. Onu yapacağız. İsmini Yayın Craft olarak kaydettim ama ismini siz karar vereceksiniz. İsmi Yayın Craft değil. Böyle çok güzel. Bence hiç de fena değil. Şimdi ne unuttum? Ya odunu unuttum. Sen odun yemedim. Şimdi sana
Koyu meşe. Koyu meşeyi çok seviyorum.
4 stack değil.
İki iste.
Şu anlık bir stack yeter. Ben sana vereceğim yine. Bak şimdi koyu meşe kapı bir stack hem de yani. Sonra bir stack bu. Yap koy verdim sana bak. Biraz kendini eğlence bulursun diye açı yeşil
Yok ben yamadan beyaz seviyorum.
böyle kendine biraz eğlence bul diye koyuyorum bunları. Sonra bir şey daha var eğlence bulman için. Şurada <laughs> böyle dört duvar arasında bir şey yaparsın kendine. Şuraya bir tane barrel koyacağım. O senin eğlence barrel'ın olacak, tamam. Odunu eğlence değil bak. Bunlar böyle eğlenmen için koyuyorum. Dik dik. Daryl ben sana veririm gerekirse. Bir stek odun da koydum. Ben arkadaşlar Yavuz'a ben süt koymuş muyum arkadaşlar?
Koyu meşe.
İki şey koydum. Sonra sana birazcık mob yumurtası vereceğim ama koyun falan, tamam.
Yumurtalar orada.
Şimdi bu koyun, bu inek, şurada tavuk değil bak mushroom veriyorum bir stek.
Mushroom ne?
Mushroom sınırsız yemek verdim. Unuttun mu?
Aa, doğru.
Sınırsız yemek verdim. Ya bir tek sınırsız yemek versem de olur. Ama bunun kıymetini bil. Az vereceğim. Ana. Bekleyin kendi
Çok şey var.
gasesi de bir de değil.
İki pit. <laughs> Yine yumurta. İçip içip dururum değil mi?
8 adet bu. Bunun da yarısını koyacağım. Tamam, süt de içersin. Yo, sana 2 adet kova vermiyor mu? Al 8 adet bu. Sonra. Bak bunun kıymetini bil. <laughs> Yine hepsini bırakmasak olmuyor. 6 değil. 3 değil. 7. 2 tane bırakayım. O acımaz. Buyur. Nasıl? Ben sana zaten yemeklerini el sandığıyla göndereceğim, tamam?
Ama bana kurabiye gönder. Ben kurabiyeyi severim.
Bak burada.
Kurabiye.
Çok göndermeyeceğim tabii ki de. Bak bir de tahta kılıç vereyim bir tane.
Bir isterim.
İstersen kesebilirsin yemekleri.
Niye? Ben bir tane keserim.
O zaman bir tane vereyim. <laughs> Bir tanesini alayım ben de. Aa, dur.
Kazmaya yok.
Evet, tahta gazma verdim. Heh, bir tane o zaman. Bir tanesini aldım. Bak kıymetini bil hapishane günlerinin. Arkadaşlar hapishane hemen hemen bitti. Yani video 7 dakikalık bir şey oldu. Ben bu videoyu çekiyorum ama daha duş alacağım. Öğle yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra videoyu yollayacağım da yayına gireceğim. O zaman meraklıyım. Yayına gelmeyi unutmayın. Özel bir şey yaptım. Bak nasıl hapishane. Şu an küçükte kalacaksın ama sonralarda düzelteceğim seni demiştim. Ben spam point'ini hatta buraya alabilirim. Hadi bir şey çekerim. Oldu bitti. Kendi kendime doğru kaçtım. <laughs> Ben kaçtım. Hapishanede ben durmak istemem herhalde. Bak, al, kapadım. Arkadaşlar Yavuz'un hapishanesi de çok küçük. Hemen kısa bir gösteriş yapayım size. Giremiyorum. Yine giremiyorum.
Gelmiyor.
Girdim. Bu kadar küçük. Bakın burada cobblestone generator var yine. Onu yaptım. Bakın iki fırını. Diğerinde 3. Bakın böyle. Crafting'e gömmeli. Bakın bir tane yatağı böyle. Sıkış tepişti. Ben böyle yeni bir hapishane yaptım. Bu da böyle çok zorladığında ettiğinde buraya gelecek yine. Yeah. Bak bu hapishane mi iyi yoksa diğer mi?
Tabii ki de büyüğünü seçti arkadaşlar. Bence de büyük daha rahattır. Arkadaşlar yani bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kısa bir net yaptım. Burada Google'a yüzme havuzu yaptım arkadaşlar.
Parfümü Baby.
Hey gel arkadaşlar, bir de şunu yaptım. Onu da göstermek istiyorum size. Böyle hemen geçiyoruz şu ev. Ana nerede bu ev? Heh, buldum kendi evimi. Bu benim kendi kafam. <laughs> Kendi oyun kafam. Bakın arkadaşlar. Buradan arkadaşlar muhtarlığa yol çektim. İndim. Şu güzel sesi dinleyin. Bakın. Buradan da yol gidiyor. Elmaslarla kapladım arkadaşlar. Kaplama elmaslardan böyle. Çıktık. Muhtarlığa bağladım arkadaşlar. Burada iki adet ceza şeyimiz var. Neden belli ki? Çünkü birisi de benim maalesef. Birisi de verdim. Hatta ben burada bir stek artı 6 tane ödedim. Borcumu. Dur bir de hemen şuraya kenara. Burada hemen kaktüs. Sonra burada neydi bu? Nerede bu? Nerede bu? Bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum. Hangisi oldu?
Koyayım mı?
Al seni koyun başı değil.
Kum olmadan yapamıyorsun.
Kum olmadan yapamıyorum.
Diyebiliyorum.
Etrafında mı kum olacakmış? Arkadaşlar eğer bilen varsa yorumlara yazabilir. Arkadaşlar bilenler varsa yorumlara yazsın. Ben nasıl olduğunu hiçbir şekilde anlamadım. Böyle çöp kutusu arkadaşlar.
Ben de bir yere girdim.
Heh bak. Birlik köy muhtarlık bu. Aa, bu benimki. Bunu atacaktım da atamadım. Ne bakın yine bununla. Heh arkadaşlar. Bu böyle. Olmuş olmuş, bunu benim bir kademe aşağı indirmem gerek. Hemen Bunu ben bir kademe aşağı indireceğim arkadaşlar. Gittim arkadaşlar, nereye yani koydum. Da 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 da. Arkadaşlar şimdi bu da bitti. Bu. Bakın böyle.
Bugünlük videomuz bu kadar.
Bu kadar. Bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bugün yayınımız başlayacak.
Abone olmayı unutmayın. Aşağıda da benim kanalım var. Brawl Stars Pro oyuncuları.
Adlı bir kanal oluşturduk Yavuz'a da. Onu da koyacağım.
Çünkü ben çok Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar video atamıyorum. Nedense videoyu atmayı yerini unuttum. O yüzden neden video gelmiyor diyebilirsiniz.
Tamam, onu ben hallederim, yardımcı olurum sana.
Tamam.
He, bu arada o açtığımız hesapta olmayınca atamıyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.